Selam millet, hoş geldiniz. Ben Arzu. Bugün yine Sweet Bonanza'dayız. Küçük kasa nasıl katlanır derslerine devam ediyoruz. 600 liralık güzel küçücük bir kasamız var. Ufak oynayarak büyük kazançlar elde etmeye çalışıyorum. Bunları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açın ve videoları izleyin. Detaylı bir şekilde anlatıyorum. Benimle birlikte kazanmak isteyen varsa gelsin. Hadi be ağzına sıçayım. Hadi lan. Hadi. Abicim son spin ya. Amına koyayım böyle işin. Böyle işin amına koyayım, gel. Hadi bakalım. 20 liradan döndüreceğiz lan. Döndüreceğiz. Çevirelim bakalım. Bak 1000 lira paramız varken 500'den farm attım. İkincide son şansımızda oyuna girdik. Yine aynısı olabilir. Sweet Bonanza şaşırtabilen bir oyun. Hadi lan. İkişer ikişer atıyor bak. Scatter'lar hareketli. O yüzden o modu kesmeyeceğiz. Lütfen. Lütfen. Gel artık. Morlar. Abicim vereceksen ver. Oyuna gir artık ya. Ha şöyle. Karpuz. Muzlar. Üzüm de geldi. Bir daha karpuz. Morlara bak. Şiir gibisin şiir. Harikasın lan. Harikasın. At iki tane daha scatter. İşte budur. İşte budur. Vallahi girdik. 900 TL'den hem ödedi hem de oyuna soktu. Oh be. 15 liradan döneceğiz şimdi. Dönüm noktası. Gel. Ne olursun ödemeyi yap. Gözünü seveyim bak. Abi 15 liradan bak tarihi bir dönüş yapacağız şu an. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Hadi be güzelim ya. Şöyle 300 lira daha ödesen. Üzümler. Ver eriği. Karpuz da olur. Erik gelsin. Ah ulan. Olur. Son spin. Neyse gayet güzel. Ulan 400'ü 1 TL ile kaçırdık. Neyse zorlayalım bakalım. Scatter'lar yine hareketli. İkişer ikişer atmaya devam ediyor. Elmalar, muz geliyor. Ver üzümü.
10 tane atalım bakalım 37,5'tan. Şansı açmak bazen işe yarıyor. Ama sürekli de yaramıyor bence. Kanaatimce gel. Hadi muzlar. Aferin lan. Aferin lan. Hadi lan, bir daha girdi. Canını yerim ya. Bir daha girdi, bir daha girdi. Gel. Hadi şimdi başlasın şov. 3000 liradan. Hadi boş geçme ne olur. Amına koyayım senin. O kadar sembol alabileceğin yer var. Vermiyor abi. Tek de kaçırıyor. Gel. Üzüm. Güzel. Olur. Olur. 15x ile çarp bakalım. Geldi 1000 lira. 20 liradan tarihi dönüş yapıyoruz. Küçük kasa nasıl katlanır? Al işte. İzle abi. Gel. Son spin gayet güzel. Farm'dan yine iyi ödedi. 1395. Bak. Üçledi yine. Yine üçledi. Oğlum çok hareketli oyun. Farm'dan gerçekten alacak. Güzel. Muz da geldi. Şöyle bir arttırıp bir azaltarak sürekli farm atmak gerekiyor. Oyunları kafasını karıştıracaksın. Karpuz. Satın alacağım. Bir all-in yapalım. Farm'dan yeteri kadar oyuna soktu çünkü diye düşünüyorum. Hadi lan. At bir tane daha. Ağzına sıçayım. Bir tane daha atamadın ya. Güzel. 36'da bir hareketlilik var. Şanslı gelecek gibi. Farm taktiğiyle kasa katlamaca. Alalım bakalım. 1600 liralık bir satın alım yapacağım. İlk satın alımımız. Bundan öncekilerde hep oyuna farmdan girdik. Erik geliyor. Güzel bir X at yavrum. At güzel bir X. At artık. Hay sikiyim ya. Geri zekalı. Versene işte.
Ne olur boş geçme. O kadar emek verdik bak. 1600 lira çöp olmasın gel. Karpuz. Muzlar, maviler. Bir de üzüm. At bir X daha. Neyse güzel. 400 lira buradan. Şimdi geliyor. Şimdi geliyor maviler. Aç yavrum. Aç yukarıdan. 4 olmaz bir daha. Bir X daha at karpuzlar. Abi şaka gibi ya. Kafayı yiyeceğim gerçekten. O kadar iyi gidiyor takla. X atmıyor. Şimdi muz. Mavilerle birlikte erik geliyor. Hadi oğlum devam. Güzel, güzel. Çarp bakalım 800 lira da buradan. Yatırdığımızı aldık. Ama artık güzel bir kâra geçirmen lazım. 50x'ler, 100x'ler nerede? Nerede be babacığım? Yeşil geliyor. İndirdin. İndirdin güzel. Olur. Son spinde yine vurdu. Güzel. 1000 lira da buradan. Vallahi satın alımın 2 katı kadar ödeme yaptı. Ama bu yetmez tabii ki. 600 lirayla başlamıştık. 20 liradan kasayı geri döndürdük farm yaparak. Bir 3000 daha alalım. Üstüne gideceğim. Oyun açık olduğunu belli ediyor. Keşke farmdan girseydi tekrar ama onu artık vermez diye düşünüyorum. O yüzden satın alarak üstüne gideceğiz. 480 ile başlıyoruz. 50x kaçtı ya. Ağzına sıçayım. Gel be. Şimdi gel güzelim be. Muzlar. Erik. Ah karpuz gelebilirdi. Neyse güzel. Boş geçme. Hadi lan yakaladık şimdi. Şimdi köşeye sıkıştırdım seni. Gel. Gel babacığına. Gel. Bebek gibi düştü. Vallahi demin kaçırmıştık ama şu an yakaladık. Sonunda telafi etti. Son spin. Ama sürekli böyle 1,5 katı 1,5 katı ödeyeceksen işimiz var kardeşim. Ama yine de iyi ilerledim değil mi? Gayet güzel abi. Tekrar üstüne gitmeye çalışacağım. Bir 4800 daha alalım. Artık şöyle bir 4 hanelilere, pardon 5 hanelilere bir çıkış yapalım ya. En az bir 10.000 öde. Erik.
Maviler, karpuzlar, muz geliyor. Lan muzu da verseydin ya. Neyse güzel. Güzel devam. Daha 5 spin var. Boş geçme bak, morları tekle kaçırdın ya. Yapma bunu. Yapma bunu. Devam. Aç oğlum yukarıdan. Versene karpuzu ya. Aptal. Elmalar. Yeşil gelir mi? Geldi. Geldi. X at. X at, bir de şeker at. Uzatma. Hadi lan, işte bu. İşte bu 13x. Güzel. Tam istediğin gibi. Hem şeker attı hem X attı. Güzel. Tamam. Yatırdığımız geldi şu an. Artık buradan sonrası kar. Verdin eriği. Ver üzümü. Aferin lan. İşte bu ya. İşte bu. Ekran budur ya. Bebek gibi açtı. Çarp yavrum 4000 daha. Güzel. Vallahi 20 liradan döndük. Farkında mısınız arkadaşlar? Farm yapa yapa oyunun ağzına sıçtık. Zorlaya zorlaya açtık yani. Gel son spin. Olsun, senin canın sağ olsun. Bak 10.000 TL sayılır. Oh be. Oh be diyorum. Ama durmayacağız. Üstüne gideceğiz. Şöyle bir 9000. Son kez satın alacağım abi. Bak 20 liradan dönülen bir noktada her türlü şey kârdır bizim için. Kasayı gayet güzel katladık. Abla hangi siteden oynuyorsun, hangisinden kazanıyorsun, işte çekim yatırma talebinde herhangi bir sıkıntı oluşuyor mu diye çok soru soruyorsunuz. O soruyu soran arkadaşlar yorumlara detaylı bir şekilde bakmayı unutmasın. Hepsini detaylı bıraktım. Güzel açtı. Hadi. Üzüm. Erikler. Ver muzu. Aferin, karpuz geliyor. Aferin. Devam, X attın. İşte budur. 50'yi oturt bakalım. Geldi abicim 12.400. Canına kurban senin ya. İşte bu. Vallahi zorladık zorladık. Sonunda ikinci 50'yi de düzgün bir yere yakaladık. Oh be, hak ettiğimiz noktalar bunlar abicim. Daha da uzatmayacağım ben bak. Oyunu çok zorladık. 20 liradan döndük. 17.000 TL kasa. Ben çekeceğim, çıkacağım. Yorumlara detaylı bir şekilde bakın. Kazandığım yeri bırakacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.